Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Son senelerde Müslümanların herhangi bir sebepten dolayı birbirlerini tekfir edip riddet ile itham ettiklerini görüyoruz. İnsan ne ile mümin ve ne ile kafir olur? Dünya ve ahirette insanı mesut eden şey imandır. İman her şeydir. O olmazsa hiçbir şey yoktur. İman Allah'a ve onun indirdiği ahkam ve haberlere inanmaktır. Bir kimse Kur'an-ı Kerim'in bir hükmünü veya bir haberini yalanlarsa mümin sayılmaz. İman ettikten sonra İslam'ın tümünü veya bir kısmını inkar veya onunla istihza ederse mürted sayılır. Bunun için mümin olarak yaşayıp ölmek isteyen kimse İslam'ın ahkamını öğrenip onlara imanı devam ettirmek zorundadır. İslam tarihi birçok zaman ve yerde riddet olaylarına şahit olmuştur. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefatından sonra Arap Yarımadası ve İspanya gibi yerlerde olduğu gibi şüphesiz ki bunların en büyüğü on dokuzuncu ve yirminci asırlarda Rusya ve Çin'in istilasına maruz kalan İslam aleminin her yanında ortaya çıkan riddet olaylarıdır. İslam aleminin birçok ülkesi hala esaret altında yaşadığı ve hürriyetten mahrum olduğu için İslam'ın ne demek olduğunu bilmeyen halkı İslam'dan uzaklaştırıldığı gibi sureten bağımsızlığına kavuşan birçok İslam ülkeleri de Batı ve Doğu kültür emperyalizminin etkisi altında yaşadıkları için bilerek veya bilmeyerek İslam'ın birçok ahkamına inanmazlar. İşte böylece İslam aleminde salgın hastalık gibi irtidat, yani dinden dönmek yaygın bir hale gelmiştir. Şehir ve kasabaları aşarak köylere kadar uzanmıştır. Normal olarak bir evde İslam'a inanan olduğu gibi inanmayan da vardır. Bu acı da olsa gerçektir. Ama maalesef İslam aleminin başına gelen bu felaket yetmiyormuş gibi gerçekten İslam'a inanan kimseler de ufak tefek sebeplerden dolayı birbirleriyle uğraşıp bölünüp parçalanmak için ne gerekirse onu yapıyorlar. Düşünce ve meşrep ayrılığı yüzünden birbirlerini tekfir ediyorlar. Tekfir eden ile konuştuğun zaman onun Müslüman olduğunu görebileceğin gibi tekfir edilen kimseyle de konuştuğunda onun da hakiki Müslüman olduğunu göreceksin. Fakat ölçüsüzlük onları bu hale getiriyor. Müslümanları tekfir etmek kolay bir şey değildir ve asla faydası yoktur. Bir Müslümanın sözü veya hareketi şüpheli de olsa onu tevil etmek mümkün olduğu takdirde tevil edilmesi gerekir. Bir kimse birisine sen kafirsin veya falan adam kafirdir derse şayet gerçekten kafir ise zaten mesele yoktur. Ama eğer o kişi kafir değilse söylemiş olduğu o söz kendisine döner. Yani kendisi kafir olmuş olur.
Peygamber aleyhisselam şöyle buyurur. Bir kimse bir kimseye kafir veya Allah'ın düşmanı derse ve böyle olmazsa mutlaka o söz kendisine döner. Binaenaleyh tekfirin memuru imiş gibi şuna buna kafir diyen kimselerin Peygamber aleyhisselamın bu sözüne kulak verip izana gelmeleri lazımdır.